Sevgili arkadaşlar, herkese merhaba. Küresel satış dalgası başladı ve devam edecek gibi görünüyor. Daha önce hazırladığım videolarda özellikle kripto piyasasında yaşanan düşüşün ve toparlanamayışın küresel piyasalar içinde sinyal olabileceğini ifade etmeye çalışmıştım. Bakın küresel piyasalar için Ocak ayında ne söylemişiz? Ocak ayının bunun için oldukça kritik olduğunu düşünüyorum.
Sürece bildiğimiz
Balon daha da şişecek ve patlama etkisi daha da büyük olacak.
biliyoruz. Ne oyun
Nerede patlayacağını bilmediğimiz için zaten portföy çeşitlendirerek ve önümüzü daha rahat görebileceğimiz düzeyde minimum risk alarak ilerlememiz gerektiğini ifade ediyorum.
hale geliyor. Bu balon şişti.
iki bin yirmi bir yıl sonunda piyasalardaki A B D borsalarındaki rally'yi sürdürdüler. Noel Baba rallisi diyebiliriz. Yeni yıl başlamadan önce birileri piyasaların çökmesini, piyasaların satış yemesini istememiş olabilir. Ve bunu bu yılın başında birkaç hafta daha belki sürdürebilirler.
O zaman da dediğim gibi
Yüksek enflasyon ortamında belki de A B D enflasyonu beklenenin üzerinde tekrar gelirse tapering'in sonlandırılması süreci öne alınabilir ve faiz artırım süreci ciddi ciddi konuşulabilir. Bu sefer de faiz artışları nedeniyle borsalarda ve kriptolarda ciddi satışlar gelebilir. Bunu Ocak ayı içerisinde gözlemleme şansına sahip olacağız. Şu anda biliyorsunuz kripto varlıklar bir satış sürecinde, bir düşüş trendinde.
hareket
Bu tüm piyasalar için bir öncü gösterge olabilir. Özellikle söylüyorum, bu birkaç haftayı çok dikkatli takip edeceğiz. Küresel piyasalarda bir satış dalgası olasılığı oluşabilir. Hatırlatmakta fayda olduğunu düşündüm. Şimdi devam edebiliriz. Özellikle A B D borsalarında başlayan satış dalgası ciddi bir ivme kazanmaya başladı. S and P beş yüzün dört bin altı yüzü, sonrasında dört bin beş yüz elli, dört bin beş yüzü de kırdığını ve hatta Cuma günü yani dünü dört bin dört yüzün altında kapattığını gördük. Nasdaq ve Dow Jones'taki satışlar da sert bir şekilde gerçekleşiyor. Almanya DAX zaten uzak doğu satış tarafındaydı. Bunların hepsi bir satışı gösteriyor. Bugün itibariyle baktığımızda Bitcoin'in de otuz dört bin seviyesine kadar geldiğini görüyoruz. Yani düşüş trendi devam ediyor. Burada söylemek istediğim şey şu. Bunlar bu kadar düştükten sonra buralardan kripto paraları alalım diye bir heyecana kapılmamak lazım. Önce bir trendi görmek, devamının gelip gelmeyeceğine bakmak lazım. Ölü kedi sıçramaları olabilir. Bitcoin'i buradan alıp tekrar kırk bin dolar seviyesine çıkarabilirler. Ama bu trendin bittiği anlamına gelmez. Önce dipleri bir görelim. Orada bir yataylaşma söz konusu olsun. Daha sonra bakılabilir. Çünkü risk devam ettiği sürece düşüş trendinin bittiğine emin olmadan yeniden alım yapmak çok sağlıklı olmayacaktır. Hiçbir varlık sınıfı için bunu bu şekilde yapmayın. Hem hisse senedi tarafında hem de kripto tarafında daha alttan alım yaparak maliyetini daha iyi hale getirmeye çalışır herkes, yatırımcılar. Fakat burada şunu gözetmek gerekir. Minimum yüzde on on beş aşağı gelmeden paçal yapmaya çalışmayın bence. Bir yüzde on aşağı gelir, biraz kısmen kademeli alım yapılabilir. Bir daha yüzde on aşağı gelir, gene devam edilebilir. Blok alım yapmak risklidir.
Yukarı giderken nasıl kademeli satmamız gerekiyorsa aşağı gidişlerde de kademeli alım yapmak daha uygundur. Bitcoin'de daha önceki videolarımı takip edenler bilirler. otuz dokuz bin doların altına sarktığında satışların sertleşebileceğini ifade etmiştim. İlk hedefin otuz üç otuz dört bin dolar bandını da aşağı kırarsa yirmi dokuz bin küsür dolar seviyesinde olduğunu söylemiştim. Trende baktığımızda ve aşağıdaki seviyeleri dikkatle incelediğimizde yirmi üç bin dolar, on dokuz bin dolar ve hatta on iki bin dolarlar görünüyor. Oralara gidip gitmeyeceğini bilemeyiz. Ama bu ihtimallerin olduğunu, risklerin devam ettiğini, özellikle küresel borsalardaki satışların daha yeni başladığını unutmayalım. Borsa İstanbul tarafında da uzun süredir uyarıyorum. Bu Ocak ayının başından itibaren başlayan ikinci yükseliş dalgasının da yine elde kalan son hisselerin de satışı amacıyla yapıldığını ve yine küresel bir oyunun parçası olarak Borsa İstanbul'da da benzer küçük bir tiyatronun oynandığını ifade etmiştim. Çünkü on yedi Aralık'ta ve o günlerde hem dolar T L'de hem borsa tarafında küçük yatırımcıyı mahvedenlerin hala dümenin başında olduğunu, hala oyunu onların yönettiğini anlatmaya çalışmıştım. Bugün de baktığımızda Borsa İstanbul'daki net hisse senedi satışı yabancı tarafında üst üste sekizinci haftayı buldu. Bu şunu gösteriyor. Yukarı aldıkça ellerindeki varlıkları satıyorlar. Bu satış dalgası başladığında e, piyasalarda birçok insanı görüyorsunuz. Ben demiştim, ben demiştim diye dolaşıyorlar. Şimdi bu kardeşinizin neler söylediğini bir hatırlayalım isterseniz. Borsa tarafına gelelim. Burada düşüş trendinin devam ettiğini düşünüyorum. Ama oynaklık sürecektir ki piyasada iki haftadır yaşananları görüyorsunuz. Bir gün yüzde üç aşağı giderken öbür gün yüzde iki yukarı gidiyor. Aynı gün içerisinde yüzde iki yukarıdan yüzde bir aşağı gidebiliyor. Burada dalga boyları son derece uzun. Orta uzun vadeli düşünmüyorsanız kısa vadede bu hareketlere yakalanabilirsiniz ve zararlar görebilirsiniz. Aslında borsayla ilgili bir süre video çekmeyi düşünmüyordum ama uyarı mahiyetinde bu videoyu yine hazırlamak istedim. Bugün açıklanan verilere bakıldığında borsada üst üste altıncı haftadır yabancı çıkışı var arkadaşlar. Sadece Aralık ayında borsadan çıkan yabancı bir nokta bir milyar dolar. Bu hafta, yani geçtiğimiz hafta iki yüz otuz bir milyon dolarlık net hisse senedi satışı var. Yani bu şunu gösteriyor. O yukarıya alındığında sürekli borsayı pazarladıklarında yukarı seviyelerden borsayı sattılar küçüklere. Şimdi o dipten tekrar yukarıya alırken gene küçüklere satmaya devam ediyorlar. Gördüğünüz gibi burada yapmaya çalıştığımız şey ben bildim, ben çok iyi biliyorum veya işte bakın nasıl ben her tahminimi tutturuyorum demek değil. Ben burada bireysel yatırımcının zarar görmemesi için hep risklere dikkat çekiyorum.
Orta uzun vadede potansiyelinin hem Borsa İstanbul'da hem kripto paralarda çok yüksek olduğunu hep söylüyorum. Ama kısa sürede balonların çok şiştiğini, manipülatif hareketlerin devam ettiğini, küresel riskin son derece yüksek seviyeye geldiğini görüyoruz. Ons altın ve ons gümüş tarafında da bu hafta çok kuvvetli yükselişler gördük. Önemli de direnç seviyelerini kırdılar, test ettiler. Dün akşam kapanırken e, ons altın ve ons gümüşte aşağı yönlü bir hareket gördük. Ama güzel olan şey şu, bin sekiz yüz otuz dört seviyesinin üzerinde bir haftalık kapanış yaptı ons altın. Gümüş zaten haftayı pozitif kapatmıştı. Dolayısıyla önümüzdeki hafta bu seviyelerin üzerinde kalması halinde ons altın bin sekiz yüz otuz dört, ons gümüşte de özellikle yirmi dördün üstünde kalması ve benim takip ettiğim yirmi dört otuz sekiz ve yirmi dört ellinin üzerinde hareketler yapması ve kalıcı olması halinde yukarı trendin devam ettiğini düşünüyorum. Buraları dikkatle inceleyeceğiz. Çünkü küresel bazda enflasyon son derece yükseliyor. Ons bu taraftan hiç faydalanamamıştı hem gümüş hem altın bacağında. Ama kripto varlıklar ve hisse senedi piyasaları büyük ralliler yapmıştı iki sene boyunca. Şimdi insanlar Bitcoin'in yetmiş bin dolar zirvesinden düştüğünü zannediyor. Düştüğünü düşünüyor. Fakat baktığımız zaman bu Bitcoin'in iki senede hangi seviyelerden yetmiş bin dolarlara gittiğini görmek lazım. Ethereum hangi seviyeden dört bin üç yüz dolara gitti onu görmek lazım. Dolayısıyla kripto piyasasında aslında şu anki hareket bir çöküş gibi görünse de son bir yıllık hareketlerine baktığımızda veya son iki yıllık hareketlerine baktığımızda aslında hala orada bir balon olduğunu görebiliriz. Bu şu demek değil. Sağlam bir düzeltmeden sonra mutlaka kripto paralarda çok ciddi bir gelecek olduğunu düşünüyorum. Bu e, küresel mekanizmada sermaye elinde bulunduranlar nereleri dip yapacaklar, nerelerden tekrar yukarı hareketler sağlayacaklar onları göreceğiz. Burada söylemeye çalıştığım şey şu, düşüş trendi devam ederken alım yapmak bence sağlıklı olmaz. Önce bir trendi görmek lazım. Eğer maliyet yapacaksanız da gerçekten anlamlı düşüşlerden sonra dipten kademeli toplamaya başlamak son derece önemli. Borsa İstanbul'la ilgili kanaatim de hala küresel satış dalgası, uluslararası riskler, Türkiye'deki e, bu borsayı elinde bulunduran bir takım küçük grupların hırsları nedeniyle riskli buluyorum. Oynaklık olabilir, yukarı aşağı hareketler olabilir ama trendin ben hala aşağı yönlü olduğuna inanıyorum. Bunları söylememin tek nedeni arkadaşlar, bir şekilde riskleri minimize ederek şu süreci sağlıklı ve en az zararla atlatabilmeniz için bir ışık tutmaya, yol göstermeye çalışıyorum. Kendi bilgim, görgüm ölçüsünde. Tabii ki başka insanları da dinleyin, kendiniz okuyun, analizlerinizi yapın ve ona göre en sağlıklı kararı siz verin. Çünkü yatırım yaparken herkes yalnızdır. Kimse sizin paranızı sizden fazla düşünemez. Sizden daha iyi sizin beklentilerinizi bilemez. Buna göre tercihlerinizi şekillendirmenizde fayda olduğuna inanıyorum. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.